Merhaba arkadaşlar, Enfes Tarifler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şehriye çorbası tarifi verdim. Tadı gerçekten harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle tencereye bir kepçe sıvı yağ alalım. Sıvı yağının biraz ısınmasını bekleyelim. Daha sonra bir yemek kaşığı biber salçası koyalım. İsterseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı 1-2 dakika iyice ezerek karıştıralım. Şimdi de 2 adet rendelenmiş orta boy domatesi ekleyelim. Yine iyice karıştıralım. Bu arada kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Zili de açmayı unutmayın. Kapağını kapatıp 1-2 dakika kısık ateşte dinlendirelim. Daha sonra bir su bardağı şehriyeyi tencereye alalım. Bir çay kaşığının ucuyla karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı da naneyi ekliyoruz. Son olarak da bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım. 7 su bardağı kaynar suyu da tencereye dökelim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Kaynamaya başladı. Yaklaşık 20 dakika sonra pişmiş olacaktır.
Çorbamızı ara ara mutlaka karıştıralım. Yoksa şehriyeler tencerenin tabanına yapışabilir. Çorbamız pişti arkadaşlar. Servise hazır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.